Vağfir lena ya kerim bifadlike ve keremike ve cudike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an. İlahi ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz bütün hatmi şerifleri, hasreten şu anda okuduğumuz Kehf suresinden hasıl olan sevabı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aziz, latif, müşerref, mücella, mualla ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Bütün peygamber efendilerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beytinin, sahabe-i güzin efendilerimizin, aşere-i mübeşşere efendilerimizin, Hulefâ-i Raşidin efendilerimizin, Ashab-ı Bedir, Ashab-ı Uhud, Ashab-ı Hendek, Ashab-ı Kerbela ve bütün şehitlerimizin ve şühedalarımızın ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, ya Rabbi aramızdan yeni teröre kurban ettiğimiz bütün şehitlerimizin de ruhlarını haberdar eyle, kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hamd sana mahsustur, bizler de sana hamd ediyoruz Allah'ım, şükrediyoruz. Hamdimizi ve şükrümüzü hepimizin daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen Rahmansın, Rahimsin, cümlemize merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi mahşer günü amel defterlerimizi sağ tarafından ve ön taraflarından alanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım o günde yüzlerimizi ak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bizler ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım isteriz. Ya Rabbi her birerlerimizin ibadetlerini makbul eyle ya Rabbi. Allah'ım senden başkasına el açtırma. Ya Rabbi bizleri doğru yola ilet. Kendisine nimetler verdiğin salih kullarının zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin gazabına uğramış, sapıtmış, delalet üzerinde olanların yoluna bizleri iletme Allah'ım. Ya Rabbi okunmuş olunan bütün hatmi şeriflerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabule karin eyle. Bu hatmi şeriflerin şu anda duasına katılarak cümle ümmet Muhammed'in cümle geçmişlerin ervahına hediyeledik. Ömer Döngeloğlu hocamızın da ruhuna hediyeledik. Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlesinin kabirlerini pürnur eyle. Makamlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eyle. Ya Rabbi okuduklarımızın cümlesinden haberdar eyle ve Ya Rabbi ya eyle ya Rabbi. Rahmetine gark eyle bizleri ya Rabbi. Allah'ım bizleri kendine hayırlı bir kul, Habibi Edib'in Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e en güzel şekilde ümmet eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri dini mübini İslam'a hadim eyle ya Rabbi. Allah'ım nefis ve şeytanın şerrinden her birerlerimiz sana sığınıyoruz.
Görünür ve görünmez bütün belalardan, afetlerden, salgın hastalıklardan sana sığınıyoruz. Bizleri mahfuz eyle ya Rabbi. Allah'ım işlerimizi kolaylaştır ya Rabbi. Ya Rabbi rızk, rızıklarımızı helalinden kazanarak bollaştır ya Rabbi. Allah'ım hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Allah'ım borçlularımıza edalar nasip eyle. Ya Rabbi, Allah'ım dertlilerimize dermanlar nasip eyle ya Rabbi. Bizlere doğruyu görecek bir göz nasip et. Hakikati işitecek kulak ver ya Rabbi. Sevginle dolup taşan bir kalp nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım biz kullarını bağışla, bizlere merhamet et, tazarru ve niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin. Allah'ım bizleri güzel nimetlerinle rızıklandır ya Rabbi. Rızana uygun olan işleri yapmayı bizlere muvaffak eyle ve onları bize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım yaptığımız ibadetlerimizi ihlas ile yapabilmeyi nasip eyle. Acizlikten, tembellikten, korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınıyoruz. Her birerlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım her birerlerimizin ilmini artır ya Rabbi. Yavrularımızın zihinlerini, öğrencilerimizin zihinlerini açık eyle. Bütün eyle ve bizleri sırat-ı müstakim üzerine kıl ya Rabbi. Ya Rabbi ülkemizde bulunan Covid vakası ve dahi bütün kamu ve özelde emeği geçen kardeşlerimize, güvenlik güçlerimize ve bütün vatandaşlar, şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in son günlerini yaşıyoruz. Bu son günlerin de kıymetini bilerek bütün güzellikleri yaşamayı bizlere manen bu güzellikleri tadabilmeyi nasip et ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Allah'ım vatanımızı ve milletimizi bütün kötülüklerden, şer, bela ve musibetlerden muhafaza buyur ya Rabbi. Son nefesimizde iman ile kabre girmeyi bizlere nasip et Allah'ım. Ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eddinu husnul huluk buyuruyor. Din güzel ahlaktır. O yüzden sonrasında devam ediyor. Diyor ki ahsinu ahlakakum. Ahlakınızı güzelleştiriniz. Allah'ım hepimizin ahlakını en güzel şekilde güzelleştirerek şu dünya hayatındayken manevi olarak da Ya Rabbi ahiret hayatını en güzel şekilde kazananlardan eyle Ya Rabbi. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Sana sonsuz hamd ediyoruz. Ya Rabbi Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Sana sonsuz hamd ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Bizleri dergâh hizmetinde kul kabul eyle Ya Rabbi. Allah'ım bizlere cennetini nasip et. Cehenneminden hep her birerlerimizi muhafaza kıl Ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.